Selamlar dostlar. Bahçe işleri, bitki besleme ve tavukçuluk gibi konuların püf noktaları için Pratik Bahçe Bilgileri kanalına abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Bahçede tavuk besleyecekseniz bilmeniz gereken bir husustan bahsedeceğim. O da bahçenizde hangi otların olması gerektiği. Şimdi bu tavuklar bazı otları çok yiyorlar. Mesela geniş yapraklı marul, lahana gibi bitkilerin yapraklarını çok yiyorlar. Bunları bahçenizde bulundurabilirsiniz. Ama bunları pazar artıklarından da alıp atabilirsiniz tavuklara. Yani illaki bahçenize bunları ekmenize gerek yok. Zaten ektiğinizde bunları kökünden sökecektir tavuklar. Bir günde talan edeceklerdir. Bir de bunlar çok su isterler. Sürekli sulamanız, bakmanız gerekir. Daha az maliyetli şeyler gerekiyor. Yani daha az emekle bahçede bulundurabileceğiniz otlar gerekiyor. Şimdi tavuklar için çim bulundurabilirsiniz. Çimi güzel yiyorlar. Çimi şöyle yiyorlar ama taze olduğunda daha çok yiyorlar. Mesela şu açık yeşil yaprakları daha çok yiyorlar. Kart yapraklara çok bulaşmıyorlar. Yani onları daha az yiyorlar. Yiyorlar da çok istekli yemiyorlar. Bu nedenle mesela yeni ektiyseniz tavukları çime salmayabilirsiniz. Çünkü hemen ilk çıkan sürgünleri yiyeceklerdir. Büyümesine izin vermeyeceklerdir. Şu da var. O şekilde de besleyebilirsiniz. Yeni ektiğiniz çimlere tavukları salarak onları yemesini de sağlayabilirsiniz. Onları da severek yerler. Bunun için ilk ektiğinizde mesela 10-15 gün çimlenmesini beklersiniz. Biraz sürgün vermesini beklersiniz. Ondan sonra tavukları içerisine salarsınız ve yerler. Bakın burada taze sürgünleri nasıl iştahlı yiyorlar. Normalde karınları tok ama bunu güzel yiyorlar. Yeni ektiğiniz sürgünleri de böyle güzel yerler. Dolayısıyla ya yeni ekerek ya da mesela ektiğiniz çimleri büyütüp biçerseniz de böyle taze sürgünler çıkacaktır. Ya da böyle biçerek taze sürgün elde edeceksiniz ve yiyecekler. İkinci olarak madımak otunu çok yiyorlar. Bakın benim bahçenin bir kenarı sırf madımak otu. Burada tavuklar madımak otunu doyasıya yerler. Bu yoncaya benzer. Yaprakları geniş. Şöyle göstereyim. Yaprakları geniş ve lezzetli bir ot. İnsanlar da yiyor bunu biliyorsunuz. İnsanlar için de son derece faydalı bir ot. Hayvanlar da severek yiyorlar. Şöyle gösterebilirsem. Madımak otumuz bu.
Bunu tavuklar severek yiyorlar. Hatta bir tavuğa elimde vereyim bakalım ne tepki verecek. Al. Yerde var ama sen yine de buradan ye. Bu daha kaliteli, gel. Yok, oradan yiyor gördüğünüz gibi. Nerede çekim yapsam orada gelip yiyorlar kanıtlar nitelikte. Yavrum madımağı ye, bak şu anda madımağı çekiyoruz. Çimi yeme. Neyse, bu madımağı yemiyor şu anda ama madımağı da çok yiyorlar. Zaten görüyorsunuz bütün yapraklar neredeyse küçük. Çünkü tavuklar yiyor ve büyümesine izin vermiyorlar. Şimdi bu madımağı nasıl ekeceksiniz? Madımak normalde ekilmez arkadaşlar. Benim bildiğim bir ekimi yok. Belki ehli madımak türleri vardır. Ama madımak daha çok yabani bir ottur. Kendisinin yayılması gerekir. Eğer bahçenizin bir kenarında varsa orayı sulayarak yayılmasına neden olabilirsiniz. Bakın benim bahçenin şurada az bir yerde vardı. Ben bu sene her tarafa güzelce suladım ve yayıldı. Şu ortaya çim ekmiştim. Ondan dolayı orada yok. Normalde orayı da kaplayabilirdi. Burası yemyeşil olabilirdi. Belki gelecek yıl yemyeşil olacak. Kaplamasına müsaade edeceğim orayı. Dolayısıyla madımak kendi kendine de yayılabilen bir bitki. O açıdan da çok iyi. Çok su da istemiyor. Yani suladığınızda yayılıyor, sulamadığınızda duruyor, ölmüyor. Bu açıdan madımak çok avantajlı oluyor tavuklar için. Bu yönünü çok seviyorum. Şimdi madımağın yayılmasının bir yolu daha var. Ondan en son bahsedeceğim. Üçüncü bitkimiz yonca bitkisi. Yonca bitkisi burada bir tane var ama şöyle netleyebilirsem. Yapraklarını tavuklar yemişler. Biliyorsunuz protein açısından zengin bir ot yonca. Dolayısıyla bahçenizde illaki bulunması gerekiyor. Yoksa ekin. Öyle çok zor çimlenen bir bitki değil. Ama ilk ektiğinizde tavukları biraz uzak tutmakta fayda var. Çünkü kökünün derinleşmesi uzun zaman alıyor. Bu nedenle yonca iyice büyüyene kadar, kökünü derinlere salana kadar tavukları uzak tutmakta fayda var. Tavuk tuttuğu gibi çeker ve kökünden alır. Bunun olmaması için tavukları yonca en azından şöyle diz kapağına gelene kadar ve bir kere biçene kadar tavukları uzak tutmakta fayda var. Bu otları bahçede yaygınlaştırmanın yollarından biri ekmek. Yani onları ekersiniz bahçeye. Bir diğeri de hayvan gübresi dökmek.
Hangi hayvan gübresi? Şimdi bütün hayvan gübreleri olur esasında. Bahçedeki otların hepsini canlandırır. Hatta hiç bilmediğiniz otlar çıkar bahçede. Ama mesela inek gübresi daha fazla ot çıkarıyor. Dolayısıyla bahçede zengin ot çeşitliliği için inek gübresi atmanız gerekiyor. Biliyorsunuz bahçelere inek gübresi atmayın derler. Bitki büyütülen bahçelere, çünkü çok ot çıkarır. Ama sizin ota ihtiyacınız var. Çünkü bahçenizde tavuklar var. Ot olması gerekiyor. İnek gübresi atarsanız ot çeşitliliği muazzam çoğalır. Bu nedenle inek gübresini bahçenize sererek sulamanızı tavsiye ederim. Tavuk gübresi olmaz diyorum ben. Çünkü tavuk gübresi tavukların hastalığını da içinde bulundurur ve hiç olmadık zamanda tavukların hastalanmasına neden olur. Koyun keçi gübresi de olur ama onlar biraz daha pahalı oluyor, ne gerek var? Bir de inek gübresi toprağı yumuşatır. Koyun gübresi, keçi gübresi yumuşatmaz. Hatta yeri gelir sertleştirdiğini falan söylerler. Dolayısıyla inek gübresi koymanız gerekiyor toprağa ki toprak yumuşasın. Orada bütün tohumlar çimlensin. Sonuç olarak arkadaşlar bu madımağı kesinlikle bir şekilde temin edin. Mesela gittiniz parkta, bahçede bir yerde gördünüz madımağı. Onun etrafında küçük siyah tohumlar vardır. Onlardan alın, getirin, bahçenize atın ve sulayın. Orada mutlaka eninde sonunda madımak çıkacaktır. Kazma vurmadığınız müddetçe çıkacaktır. Çimi satın alıp ekmeniz gerekiyor. Çimde de öyle yapabilirsiniz. Yani bir yerde tohumlu bir bitki gördüğünüzde getirip atabilirsiniz ama çok tohum gerekiyor çimde. Yayılabilen bir bitki değil. Dolayısıyla işinizi görmeyebilir o tohumlar. Çim tohumunun da pahalı olduğunu düşünmüyorum. Yoncayı yine getirip ekmeniz gerekiyor. Çünkü yonca ekilmediği takdirde büyüyen bir bitki değil. Yabani yoncalar var. Onlar da yılda bir kere yüzünü gösteriyor. Ondan sonra kayboluyorlar. Dolayısıyla bildiğimiz sertifikalı tohumlardan bir tane ekilirse daha iyi olacaktır. Bunun dışında çim ekimi için belirtmek istediğim bir husus var. O da eğer çimin böyle güçlü olmasını istiyorsanız, bakın burada yaz boyu tavuklar üzerinden geldiği geçti, biz geldik geçtik ama çim buradan kaybolmadı. Niye? Çünkü ben bunu geçen sene ekmiştim. Üzerinden bir kış geçmesi gerekiyor ki kökleri iyice sağlamlaşsın, otursun. Bunu ben kazmayla sökmezsem buradan muhtemelen kaybolmayacak. Sulamadığım takdirde üstü kuruyacaktır ama kökü yine burada duracaktır. Dolayısıyla tavukların bunları sökmesi, bunları yok etmesi pek mümkün görünmüyor. Diğer tarafta yok oldu bakın. Bu sene ektiğim bir karıştan fazla da büyüyen yerde şu anda hiç çim yok. Göstereyim orayı da. Bakın orada eşiniyorlar şu anda. Burada hiç çim yok.
Ama madımak bir tane kalmış. Bir iki tane var. Bakın. Madımak görünmüyor videoda. Şöyle madımak bir iki tane var. Çimlerse belki kökü vardır ama şu anda yeşil halde değil. Kökleri çimlenmemiş durumda. Dolayısıyla bir yıl önceden ektiğiniz çimler daha verimli olacaktır. Tavukları kökünü derine salana kadar tavukları salmazsanız bir yıl sonra çok sağlam bir çim alanınız olur. Ama dediğim gibi sadece çim tavukların beslenmesi için yeterli değil. Sadece madımak da yeterli olmaz. Ama inek gübresi döküp de sularsanız kesinlikle zengin bir ot çeşitliliği olacaktır. Bundan eminim. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar dostlar. Görüşmek üzere.